Arkadaşlar bugün biz seriye başlıyoruz. Arkadaşlar ben karakterlerimi oluşturuyorum arkadaşlar. Artık böyle kendimize özgü karakterler yapacağız ve atacağız. Ama arkadaşlar bunu bu serinin devamı için bana en az 5 like gelsin. Yani 5 az çok az biliyorum ama zaten diğer videolarımı izlediyseniz biraz az like geliyor arkadaşlar. Birazcık fazla atın ya. 12 aboneyiz hala. Bir aydır video çekiyoruz neredeyse. Ama biliyorsunuz yine canlı dersler, canlı dersler, canlı dersler. Bu serinin devamı için en az 5 like. En fazla da kaç gelirse gelsin işte arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı da unutmayın.